Herkese selamlar. Birçoğunuzun bildiği gibi eğitim setlerimizi Udemy üzerinden yayınlıyoruz ve burada Udemy'nin en düşük fiyat politikasına uyumluluk gösteriyoruz ki kurslarımız erişilebilir durumda olsun, herkes faydalansın. Udemy yayınlamış olduğu son makalesinde minimum fiyat politikasında güncellemeye gideceğini belirtti. Bunu daha önce de yapmıştı. Fiyatları on beş T L'den yirmi beş T L bandına çekmişti. Muhtemelen ki şu anki duruma göre de kırk elli T L arasına çekecek gibi hissediyorum. Fakat bu durumu iki hafta içerisinde gerçekleştireceğini de eklemiş makalesine. Bu da şu anlama geliyor. Sizlerle belki de son defa yirmi beş T L ve yirmi sekiz T L bandında kurs yayınlıyor olacağız. Eğer ki kurslarımıza kayıt olmak istiyorsanız açıklamalarda bulunan linklerden faydalanabilirsiniz. Ya da şu an ekrana yansıtmış olduğumuz kodu kullanarak kurslarımıza en uygun fiyatla kayıt olabilirsiniz.